Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Çukurova bölgesinde, Mersin'de, Antalya'da, Osmaniye taraflarında yapılan engin seradan bahsedeceğim. Daha doğrusu seracılıktan bahsedeceğim. Ee, bizim daha çok yaptığımız e, bu şekilde size kalkarak göstermek istiyorum. Şöyle bir seracılık çeşidi var. Buna da engin sera deniliyor. Yani e, kışın yapıp yazında e, bozduğumuz, geri götürdüğümüz bir seracılık biçimi. Burada bir yüksek sera var. Gördüğünüz gibi yüksek sera bozulmuyor. Yani kaç yıl kullanırsanız kullanın yıllarca aynı yerde kalabiliyor. Ama biz engin sera dediğimiz bu seracılık biçimini bozuyoruz. Tarlayı sürüyoruz, sonrasında tekrardan e, kış gelmeden önce baştan yapıyoruz. E, sürekli olarak da e, kaldırıp sonra tekrardan geri yaptığımız için biraz insan olarak, fiziksel olarak yoran bir şey engin sera yapmak. E, bu yüzden de daha çok yüksek serayı tercih ediyorlar ama biz engin serayı tercih ediyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi her yıl farklı bir sebze ekiyoruz. Mesela bu yıl karpuz ekiyorsak e, yeni yıl bir sonraki yılda patlıcan ekebiliyoruz. Ve patlıcan gibi, karpuz gibi e, bitkiler de acar topraklarda oluyor. Yani her yıl aynı toprakta yetişmiyor. Bu yüzden de e, farklı topraklarda, farklı tarlalarda ektiğimiz için bunları taşımamız gerekiyor. Farklı bir tarlaya götürmemiz gerekiyor. Eğer yüksek sera yapmış olsaydık acar toprak istemeyen e, normal bir, nasıl denilebilir? Salatalık gibi, ne bileyim, normal bir bitki ekmemiz gerekiyordu. Sebze ekmemiz gerekiyordu. Bu yüzden de e, yani e, farklı çeşitli e, bitkiler ekmek istediğimiz için, sebzeler ekmek istediğimiz için e, engin sera yapıyoruz. E, bu sera nasıl yapılıyor diye soracak olursanız her bir serada, bunun tabii ki de e, gelişi güzel değil de e, ölçülerek yapılıyor. Yani bunu her, her bir e, tarla, her bir seraya biz ev diyoruz bu arada. Her bir ev birbiriyle aynısı olmak zorunda. E, ve her bir serada toplamda dokuz tane demir atılıyor. Yani demir dikiliyor. Bu demirin üzerine eğer ki patlıcan ekiyorsanız, karpuz ekiyorsanız iki tane naylon kullanıyorsunuz. Bir tanesi ince naylon, bir tanesi de büyük, işte kalın naylon kullanıyoruz. Ee, ama eğer kabak ekiyorsanız sadece bir tane naylon kullanıyorsunuz. Onun içerisine şu şekilde e, tekrardan bir küçük sera yapıyorsunuz. Bu çok tatlı oluyor. Kabak biraz hassas bir bitki olduğu için mesela bunu bu şekilde örtüyorsun üzerine tekrardan e, ektikten sonra.
Yani üşümesini engellemek için. Çünkü kabak gerçekten çok hassas bir bitki. Çabuk donabiliyor, çabuk üşüyebiliyor. O yüzden o sıcaklığı korumak için e, iki tane sera yapılıyor içine. Ama mısır ekiyorsak atıyorum, e, sadece bir tane naylon kullanıyoruz. O da kalın naylon. Başka bir naylon kullanmıyoruz. <coughs> Etrafına bu şekilde toprak atıyoruz. Bu arada içerisine damlama sistemi de kuruluyor. Damlama da yapılıyor. E, etrafına da bu şekilde topraklar atıp seramızı bitirmiş oluyoruz. Ve etrafına da bu şekilde böyle arklar yapıyoruz ki e, kışın çok fazla su almasın. Su da bitki için fazlası zarar oluyor, biliyorsunuzdur belki. E, fazlası zarar oluyor dedik. Yani bu şeyin e, seracılığın avantajları da var, dezavantajları da var. E, avantajı dediğim gibi farklı yerlerde, farklı tarlaya götürebiliyorsunuz. Acar topraklara götürebiliyorsunuz. Ee, ve de tarlayı sürmek açısından da bizim için avantajlı. Çünkü tarlanın havalanması gerekiyor ve güneş enerjisine, güneş ışınlarına, güneş enerjisine, güneşin vitamine ihtiyacı var. Ee, bu yüzden de bu bakımdan baktığımız zaman avantajlı. Çünkü toprak hem iyice sürülüyor, havalanıyor ve güneş gıdasını alıyor. Bu bakımdan avantajlı. Ancak e, işte maliyet değil de insan gücü olarak biraz yorucu olabiliyor. Yüksek serada da şöyle bir avantaj var. Fiziksel bir e, güce ihtiyaç duymuyorsun. Çünkü bir kere yapıyorsun zaten. Bir kere yaptıktan sonra e, bir daha sökmüyorsun. Yani uzun yıllar kullanabiliyorsun. Dezavantaj olarak da e, toprak havalanmıyor. Güneş ışığını, güneş enerjisini almıyor. Almadığı için de çok fazla suni gübreler kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da bitki için zararlı diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum. Muhtemelen biraz geç koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.